Selam, bugün sizlerle beraber kalemliğimi hazırlıyoruz. İlk önce size kalemliğimi tanıtayım. Böyle bir kalemlik kargodan geldi yeni. Şöyle açalım. Çok tatlış bir rengi var, pembiş. Buraları beyaz, çok tatlış. Birazcık içine girdiğine bakmayın. Normalde yani böyle gözükecek. Böyle, o zaman hazırlayalım. Evet, kalemliğimiz burada. Şimdi eski kalemliğimdeki şeyleri içine koyacağız. İlk önce arkasından başlayalım. Şöyle şu tarafından başlayacağız. Ve önünden başlayalım işte. Hop, böyle. İçte böyle. Önüne en sevdiğimiz kalemimizi koyalım. Sığmayabilir de bilmiyorum. İlk deneyişim olduğu için. Tamam, sığdı. Çünkü bazı kalemler sığmayabilir büyüklüğünden dolayı. Sonra yanına da böyle bir tane kırmızı kalem koyalım. Tamam, bu da sığdı. Sonra bir de uç koyalım. Böyle direkt ihtiyaçlarım uç da koyduk. Ondan sonra bir de yanına da şöyle bir tane kalem koyalım. Şu sığar diye düşünüyorum ama ucu çok kötü. Heh, bunun ucu iyi mesela. Kapanır diye düşünüyorum. Her neyse. Şurasında da bir tane de böyle bir tane keçeli kalemimizi koyacağız. Böyle. Ön kısmı böyle oldu. Şimdi arka kısmına geçeceğiz. Burasını böyle kapatalım. Tamam, kapandı. Şimdi arka kısmı... Evet. Hayır, kapanmadı. Heh. Şimdi arka kısmına geldik. Arka kısımda önü görebiliyorsunuz ama arka kısımda böyle daha boya kalemleri gibi şeyler koyabilirsiniz. Böyle silgimi koyacağım. Aynı zamanda silgi, aynı zamanda kalem tıraş. Bunu kırtasiye alışveriş yanlış hatırlamıyorsam Part 2'de vardı. Görmüşsünüz. Sonra bir de böyle bir tane uç koyacağım. Bu da 05. Sonra böyle bir tane kalem. Sinemarollü. Sonra iletkimiz var. Sonra böyle bir tükenmezimiz var. Kapibaralı. Ondan sonra bir de ben bir tahta kalemi koymak istiyorum açıkçası. Böyle mavi bir tahta kalemi.
Ve bir tane de tablo koymak istiyorum. O yüzden şuradan alalım. Şunu koymak istiyorum. Şöyle koydum. Şimdilik bu kadar yeterli. Evet arkadaşlar, kalemliğim böyle oldu. Tekrar göstereyim. İçi böyle. Oy, girmemiş. İçi böyle. Ön kısmı. Ondan sonra da arkası da böyle. Bu arada arkadaşlar, size bir şey söylemeyi unuttum. Aynı zamanda burasına anahtarlık takabiliriz veya fermuarlarını. Ben bu kısma bir tane anahtarlık takacağım. Şöyle pembiş bir anahtarlığım var. Aslında kalem süsünün şeyiydi. Ama ben bunları değerlendirerek başka şeyler takabilirim. Ben tam olarak şu fermuarına takacağım. Böyle oldu. Çok tatlış oldu. O zaman kanala abone olup videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar, alışveriş vlog gelecek. İzlemeyi de unutmayın ama daha yayında değil. 2 günlük vlogumu da çektim ama daha editlemem bitmedi. O da yakında olacak. Tahminim haftaya herhalde alışveriş vlog gelir diye düşünüyorum. Ama bu da bir tek tahminim. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.